Herkese merhabalar, ben Order Invest'ten Yağız. Yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> altın, e, U S yüz ve Ethereum tarafına bakacağız. E, global piyasada yaşanan büyük düşüş sebebi nedir? E, piyasayı neler etkiledi? Bunları konuşacağız yayında. Bir Asya tarafını hem Amerika tarafını konuşacağız. İlk önce altın tarafına baktığımızda zaten bir önceki yayınlarda da söylediğimiz iki bin dört yüz seviyesi altında hala kritik bölge olarak karşımıza çıkıyor ve işlem görüyor. Ee, düşen kanal yapısını kırdıktan sonra beklediğimiz tepeye, yeni bir tepeye gitti. iki bin dört yüz yetmiş beş seviyesine ve buradan, e, bir düşüş ya-, yaşadı. Şu an takip edilmesi gereken seviye iki bin dört yüz, yani, e, bir önceki yayınlarda da belirttiğimiz iki bin dört yüz seviyesi majör destek seviyemiz. Burayı dün, e, dört saatlikte kırdı. Lakin günlükte tekrardan, e, fitil olarak bıraktı. <clears throat> dört saatlikte baktığımızda şu an tekrardan iki bin dört yüz, e, destek seviyesi üzerinde işlem görüyor. iki bin dört yüz seviyesi altın tarafında kaybedilmediği sürece iki bin dört yüz otuz iki seviyesini tekrardan test edebilir. Lakin, e, iki bin dört yüz seviyesinin, yani destek seviyesinin kaybedi-, al-, kaybedilmesi altın tarafında iki bin üç yüz elli üç seviyelerine kadar bir, e, düşüşü getirebilir. Ekstradan, e, U S yüz Nasdaq endeksine baktığımızda <clears throat> zaten bir önceki yayınlarda belirttiğimiz ikili tepe ve obo'dan sonra düşüşünü devam ettirdi kanal yapısını kırarak. on yedi bin iki yüz elli seviyesinden bir tepki aldı. Burası şu an endeks tarafında karşımıza çıkan majör destek seviyemiz. Bu bölgeden, e, fitil atarak bir tepki aldı, lakin tekrardan fitili doldurmak isteyebilir. Endeks tarafında takip edilmesi gereken bölge bu bölge. E, buranın kaybedilmesi endeksi on beş bin yedi yüz seviyelerine kadar, e, geri çektirebilir. Lakin bölge üzerinde kaldıkça tekrardan yukarı yönlü, yani on sekiz bin dört yüz yirmi iki ve on sekiz bin dokuz yüz seviyelerini test edebilir endeks tarafı. Ee, Amerika tarafında yaşanan bir resesyon beklentisi ve, e, Fed'in acil faiz kararı ile ilgili toplantıları hem endekslerde hem de Asya piyasalarında büyük bir düşüşe sebebiyet verdi. Asya piyasasına baktığımızda, Japon endeksine baktığımızda Amerika tarafından gelen, e, resesyon beklentileri Asya tarafını ciddi oranda tetikledi. Yani, e, geçmişte yaşanan en büyük düşüşlerden birini yaşadı, e, Japonya tarafı. Bunun sebebi de e, Amerika tarafının faiz beklentileri ve resesyon beklentisi Asya piyasalarının düşüşünü tetikledi. Ek olarak da zaten, e, Asya tarafında açıklanan dünkü P M I verileri çok yüksek geldi. Beklentinin üzerinde şu an yükselen destek seviyesinden bir tepki aldı. Bölgeye bir fitil attı ve tepki aldı. Şu an tekrardan, e, destek seviyesi üzerinde işlem görüyor haftalıkta. Günlüğe düşürdüğümüzde, e, otuz dört nokta sıfır on iki seviyesi bizim için kritik bölge. Çünkü burası bizim, e, Majör şu an için majör direnç seviyesi haline geldi. Tekrardan bir test yaptı lakin fitil olarak bıraktı. Bu iki, otuz üç nokta seksen üç seviyesi kırılmadığı sürece Japon endeksi tarafında düşüş devam edecektir. Düşüş derinleşmesi eğer, e, belirttiğim grafikte turuncu yükselen destek seviyesini kaybederse Japon endeksi düşüşü daha da derinleştirecektir. Nereye kadar? otuz nokta yetmiş sekiz bu bölgede kırılırsa yirmi beş nokta altmış üç seviyelerine kadar bir gerileme görebiliriz, e, Japonya tarafında. Kripto tarafa, kripto piyasasına baktığımızda Ethereum nazarında bir analiz yapalım. Çünkü altcoin'leri ciddi oranda etkile, etki-, etkileyen şey, e, Ethereum. Bitcoin genel market etkilese de Ethereum altcoin'leri ciddi oranda etkiliyor. Haftalıkta baktığımızda karşımıza şu an için iki bin yüz kırk beş altın gibi, e, hani altında iki bin dört yüz seviyemiz bizim majör destek seviyemiz. Şu an Ethereum'da da iki bin yüz elli seviyemiz bizim için majör destek seviyemiz. Bu bölgeye zaten bir fitil attı ve, e, yükseliş tepkisi aldı. Lakin bu yükseliş tepkisi biraz zayıf kaldı. E, fitili doldurmak isteyebilir. Tekrardan iki bin yüz, e, yüz elli seviyelerini test edebilir Ethereum tarafı. Bu bölgenin kaybedilmesi ve yükselen desteğin kaybedilmesi, yani iki bin seviyesinin kaybedilmesi Ethereum tarafında yeni dipleri getirecektir. E, takip edilmesi gereken direnç seviyesi olarak iki bin sekiz yüz yetmiş, iki bin sekiz yüz yetmiş yedi seviyesi karşımıza çıkıyor. Bu bölgeye bir test gelebilir Ethereum tarafında. Buraları test edebilir lakin bu bölgenin kırılmaması, e, Ethereum tarafında tekrardan yeni dipleri oluşturacaktır. Lakin, e, iki bin sekiz yüz yetmiş yedi seviyesini tekrardan kazanır ve, e, range içine girerse üç bin üç yüz altmış dokuz ve üç bin yedi yüz seviyelerine kadar bir fiyatlama görebiliriz Ethereum tarafında. Şu an için, e, dünya genelinde bir iki bin sekizde yaşanan mali kriz zamanındaki yaşanan, e, iki bin sekiz mali krizinde yaşanan olayın birebir aynısını yaşıyoruz. Bunu nereden anlayabiliyoruz? V I X, V I X endeksine baktığımızda <clears throat> V I X endeksine baktığımızda, e, bu da zaten korku endeksi. V I X endeksine baktığımızda iki bin sekiz mali krizinin, e, iki bin sekizde yaşanan mali krizin en yüksek seviyelerinin bir altına ulaştı. Bu da yani şu anki global piyasada yaşanan olaylar aslında iki bin sekizdeki yaşanan mali krize benzer bir olaylar ve, e, tabii ki bunun bundaki bunda etkili olan şeylerden biri de İran ve İsrail olayları. Yani savaş olayları da zaten global piyasaları tetikliyordur. E, lakin e, tabii toparlanmalar görebiliriz. E, İran tarafında İsrail'e karşı bir, e, saldırı veya benzeri şeyler yaşanmadığı sürece, e, global piyasalarda yavaş yavaş toparlanmalar görebiliriz. Bu bölgeler yavaştan alım olarak, yani alım bölgeleri olarak karşımıza çıkıyor. Bu bölgeleri fırsata çevirmek için, e, Order Invest'e kayıt olup, e, global piyasalara ek olarak da kripto para piyasalarında işlem yapabilirsiniz.
Bugünlük yayınımız bu kadar. Beni, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.